Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Toca World diye bir oyun var. Ondayız. Yeni ev kuracağım ama nereye kuracağım merak ediyorum. Böyle bir şehir yeri olursa buraya mı kurayım? Yani hoşuma gitmezse başka yere kuracağım. Hoşuma gitmiyor diye başka yere kurayım. Şöyle. İçinde mobilya yok zaten. Şuraya bir gözümü kestirdim. Buraya bakayım. Yok ya, burada gözüme hiç sinmedi. Aynen ya, şuraya yapacağım. Hı. Aynen. Burası hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, içine giriyorum. Evet arkadaşlar, evimizin içinde banyo bulunmayacak. Mutfak, çocuk odası, ee, ebeveyn odası. Kaç oda var? Dört oda var. Bir kere şey olmayacak. Mutfak. Yerlerini değiştireceğim. Salon, çocuk odası ve e, ebeveyn odası. Şimdi içindeki bütün eşyaları ama bütün eşyaları kaldıracağım. Renklerini falan değiştireceğim duvarların. Arkadaşlar şöyle bir duyurum olacak. Bu videoyu çektikten sonra muhte- muhtemelen e, videoda çekeceğim. YouTube'a atacağım arkadaşlar. Hemen ilk başta şu şey boya kısmına gelelim. Ben full siyah sevdiğim için bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Aynen böyle. Hoşuma, hoşuma gitmezse değiştireceğim arkadaşlar. Böyle olması biraz daha iyi oldu açıkçası. Siyah çok sevdiğim için ve genellikle siyah giydiğim için. Bir siyah, bir de şunun beyazını deneyeceğim. Siyah beyaz. Bence siyah beyaz. Yerlerde siyah olunca bir değişik oluyor. Muhtemelen şuraya çocuk odası. Bir dakika, en son karar veririm arkadaşlar.
Yani şimdi şu ilk odaya ebeveyn odası yapacağım. Biraz küçük ama idare edeceğiz, ne yapalım. Dolap, dolap şu şekilde olacak. Şöyle. Muhtemelen yok, böyle olmadı. Bir tane olacak. Şunu şuraya koymayı düşünüyorum. Yok. Bu da küçük olduğu için arkadaşlar sığdıramıyorum. Arkadaşlar sığdıramıyorum. Neden ise. Ben daha önce bir aklımda bir düşüncem vardı. Ne yapsam ne yapsam diye aklıma bir fikir geldi. Tamam, Toca World'u çok uzun zamandan beri oynuyorum. Bu ebeveyn odası arkadaşlar. En sondaki oda mutfak olacak. Mutfak güzel yapacağım arkadaşlar. Bir tane buzdolabı. Bundan. Bir tane şundan. Siz de benim gibi ev yapmak istiyorsanız bu eşyaları kullanabilirsiniz. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Konuşamadım. Mutfağa girelim. Ee, arkadaşlar bir tane daha yedek buzdolabı. Çocuk yok. Yok ya, iyi böyle. E, masa. Şu masa buraya, buraya uyar mı? Sandalye falan atayım. Bu masa ve şey buraya uymadı. Başka şu büyük masayı alacağım. Şöyle köşeye biraz. Hı. Sandalye dört kişilik şey yapacağım için dört kişi kullanmak istiyorum arkadaşlar nedense. Burada içimde bir tane his oluştu. His pardon diyemedim. Bence böyle ya arkadaşlar. Bu şekilde yapacağım ama birkaç rafta koymak istiyorum tabii ki.
Şuraya şöyle bir tane tablo asmak istiyorum tabii ki de. Şöyle, şöyle küçük küçük tablolar. Güzel durur aslında. Böyle bir mutfağımız oldu arkadaşlar. En son en sonki halini göstereceğim. Böyle çocuk odası yapmayı düşünüyorum. İki çocuk olmasını istediğim için iki yatak koyacağım. Yani ranza diyelim. İki adet bundan koyacağım. Takılar için vesaire vesaire. Çok kıyafet olacak arkadaşlar. Böyle raflar asmayı düşünüyorum. Bunu ben bir kere kaldıracağım. Buraya tablolar asacağım. Canım tablo asmak istedi. Ya sen çekilir misin? Ya. Bu tablo çok büyük geldi arkadaşlar. Bu tablo uydum. Böyle arılı falan filan asacağım. Kelebek arılı. Şurada çok gözümü boş. Ha, bir de halı. Unutmadan arkadaşlar. İki tane halı koyacağım. Çünkü çok küçük geliyor bir tane halı. Ama bence tek bir tane güzel olur. Yani tam ortaya bir tane koyacağım. Şu nasıl durur? Çok kötü durdu arkadaşlar. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Orada çok boş gözüküyor bana ya. Arkadaşlar ben şuraya buz, çocuk odasının buzdolabı koyacağım. Dersin gülersin niye diye. Hem yedek için hem de çocuklar bence neyse iyi ya böyle aynen. Şuraya da tablo koyacak değilim herhalde. Onun için. Bu da çok büyük geldi. Ya ne koysam? Dolap koysam dolap iki tane olduğu için çok böyle bir şey hoş durmaz. Bence şunu küçüğünden bir tane koyalım. Odamız şu şekilde. Tuvalet olmayacak dediğim gibi arkadaşlar. Çünkü tuvalet çok gereksiz, çok boş.
Başta şimdi kaldırayım şuraya. Halı. Şimdi kaldırayım. Koltuğun duvarda ne iş olacak ki? Şuraya ortaya bir tane güzel bir hoş bir halı. Salona gelelim arkadaşlar. Küçük böyle bir tane şunu şöyle koyalım. Hoş durmuyor ki. Yanlar dekoratif şeyler. Şu halıyı kaldıracağım. Bu şekilde. Lamba olarak arkadaşlar böyle küçük şöyle tatlış bir şey. Hoş böyle bir samimi tutacak. Şöyle ben salonu süslemeyi, yani daha da süslemeyi bayılıyorum arkadaşlar. Onun için böyle küçük tatlı şeyler hoşuma gidiyor. Böyle küçük yana da. Hı. Oyuncak olmayacağı için raflık. Doğru doğru. Şu eşyanın bir tanesini atacağım. Raflık kitaplık koyacağım arkadaşlar. Kitaplık koymayı unuttum. Bu çocuklar okula da gidecek. Onun için arkadaşlar. Halının yerini değiştirdim ya. Mesela küçük tatlı şey koydum. Salona gelince. Aa bak şurada saat var. Şu ortaya bir tane saat asayım. Ben televizyon olduğunu bilmiyordum. En baştan salonu dekoratif etmek istiyorum arkadaşlar. Dekore etmek istiyorum pardon. Ben şu koltuğu bir, bir kere alayım. Bunu ters koyamıyor muyuz ya? Çok hiç hoşuma gitmedi. Ama döndüre, döndüremiyorum. Şöyle küçük şeye koyayım ama olmayacak ki arkadaşlar. Of ya.
Arkadaşlar koltuğun yönünü değiştirebilen bana yorumlarda yazabilir mi? Yapacak bir şey yok. Böyle olacak artık. Şöyle küçük bir saat. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hiç olmadı arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Böyle düşünün, böyle şunu şöyle alayım diye. Ve şuraya küçük bir raf koyayım arkadaşlar. Koymak istedim. Neden? Şu yüzden. Burada da yani birkaç kitap bulunsun istedim. En fazla üç dört kitap dursun istedim arkadaşlar. Hoş dursun maksat. Maksadımız o. Şöyle küçük böyle bir dekoratif arabalar falan. Güzel, hoş durur diye tahmin ettim. Yaptım arkadaşlar. Şimdi evin son halini göstereceğim. Televizyonu kapattık. Bura ebeveyn odası arkadaşlar. Bura salonumuz. Bura çocuk odası. Burada mutfak. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, abone olmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni rekoru kıralım.
Evet arkadaşlar, bu videoya iki yüz bin like gelirse, gelmez. Yani gelirse yeni ev alacağım arkadaşlar. Hepinize bay bay. Sağ, mutlu olun, sağlıkla kalın. Bay bay.